Merhabalar. Sizlere bu eğitimde de üç eksen Horizontal Finish operasyonundan bahsetmek istiyorum. Horizontal Finish dik ve dik açılı duvarları işlemede kullanılır. Menüye giriyorum. Yine bir isterseniz alan seçebilirsiniz. Yani sadece bakın giriyorum, Select Drive'a basıyorum. Mouse'un sol tuşuyla çizgiyi seçip boşlukta sağa seçiyorum. Basıyorum. Sadece bu çizginin içini işle diyebilirsiniz. Bir tane takım seçiyorum. Örneğin yine on iki R bir olabilir. Aynı takımı kullanabilirim. Eğer değiştirmek, yeni takım almak istiyorsam Edit Create'e giriyordum. Takımı değiştireceksem bakın düzenleyip buradan Edit'e basıyordum. Yeni takım istiyorsam örneğin on R bir olsun. İsmini de değiştirdiğinizde size save gelir. Mesela bunu da dört yapalım. Bu arada takımımızı da değiştirmiş olalım. on R bir oldu. Devir ilerlemeyi ayarlıyordum. Clearance'e hiç dokunmuyordum. Cut parametrelere geldim. Bakın finish olduğu için into ve out direkt yüzde üçe düştü. İsterseniz bunu yüzde bir de yapabilirsiniz. Stok bırakmıyorum. İsterseniz bırakmadan direkt kullanabilirsiniz. Bakın cut direction. Climb aynı yönlü kesim demek. Konvansiyonel zıt, zıt yönlü kesim de, demek. Climb konvansiyonel çift yönlü kesim demek. Mixed yani bu da. Mixed diye geçiyor. Ee, cut level'da neydi? Bakın step down aşağı doğru pasolardı. Aşağı doğru pasolar e, tool diameter takımın yüzde yirmi beşi kadar, kesme ağzının yüzde yirmi beşi kadar in. Distance'da Z'deki bir milimetre, iki milimetre gibi aşağı in demekti. Number of neydi? Bunu da hatırlatalım. Bu bütün alanı mesela beş kere de al, on kere de al gibi. Biz bir bir al diyelim. Şimdi sıfırdan başla diyorum. Başlangıç noktası eksi yetmiş beşe kadar git, tabanları işle diyebilirim. Veya bunları açmazsam ne yapacaktı? En yukarıdan en aşağıya kadar işleyecekti. Bakın Clear Flat'i açmıyorum önce. Kapatıyorum. Optimize'ye dokunmuyorum. Ve bir hesapla diyorum. Regenerate diyorum. Bir hesaplasın. Bir takım yolunu görelim. Evet, hesaplama tamamlandı. Takım yolu bakın horizontal finish olarak menüye düştü. Fakat görünmüyor. Neden? Ee, tool visibility kapalı. Şurayı açtım. Şimdi ne yaptı? Yukarıdan bir giriş yaptı. Bütün dik duvarları işledi. Şimdi bakın şu tabanları işlemedi. Nedeni de şu. Horizontal finish'in içerisinde, cut level'ın içerisinde clear flat'i açmadım çünkü. Eğer clear flat'i açarsanız tabanları da işle anlamında ve optimize'ye de müdahale etmek zorundasınız. Çünkü tabanları işlerken yana kayması ne olsun? Hemen optimize'ye geliyorum. Hani stopover'ımız vardı. Roughing'de, horizontal roughing'de. Burada da bu optimize machine'in içerisinde. Yana kayma ne olsun? Mesela takım çapının yüzde ellisi olsun. Yok, yüzeyim daha kaliteli çıksın, yüzde otuzu olsun diyebilirsiniz. Hesapla diyorum. Bakın şimdi tabanları da işleyecek.
Hesaplıyor şimdi. Aynı anda dik duvarları ve aynı anda tabanları işlemesini istiyorum. Evet. Hesaplamayı tamamladı. Bakın ne yaptı? Dik duvarları ve tabanları aynı anda işledi. Şimdi burada çok önemli bir özellik var. Şöyle bir isteğimiz de olabilir, değil mi? Mesela diyebiliriz ki şuradan Visible'dan, Toolpath Visible'dan şuradan takım yolunu gizledim. Mesela şuradaki kanallara girmesin diyebiliriz. Bakın ne yapıyorum? Curve'e giriyorum. Flat area'm var, değil mi? Flat area'ya basıp bu tabana bir kere tıklıyorum. Ve bakın ne oldu? Şöyle parçamı gizleyelim şu layer'dan. Bakın bunlar karşıma geldi, değil mi? Şimdi ben aynı şekilde Surface'deyken Surface'e giriyorum. Ee, bakın Plane Form Curve'e tıklayıp bu yüzeye tıklıyorum. Ve boşlukta sağ tuş yapıyorum. Şimdi ne oldu? Şu yüzey kapandı, bu yüzey açık kalsın. Biri kapansın, biri açık kalsın görelim diye. Ve sol taraftaki unsur ağacıma da, menü ağacıma da e, işlemin değiştiğiyle ilgili bir işaret geldi. Dedi ki beni yenilemeniz gerekiyor. Burada bir değişiklik oldu. Parçada bir değişiklik oldu dedi. Bunun için sadece horizontal finish yapacağım. Sağ tuş regenerate diyebilirim. Tekrar hesapla. Bakın ne yapıyorum? Sağ tuş regenerate diyebilirim. Veya menüye girip tekrardan hesapla diyebilirim. Ben sağ tuş regenerate diyorum. Tekrar hesaplasın. Evet, operasyondan sonra e, şey simülasyon istiyor musun dedi. Hayır dedim, seçmedim. Bekleyeceğim. Bunu bir tekrar hesaplatıyorum. Evet, hesaplamayı tamamladı. Takım yolunu görmek için Toolpath Visibility'yi tekrar açıyorum. Bakın buradaki takım yolunu parçayı düz geçti. Buradakine isterseniz giriş yaptırabilirsiniz. Böylelikle de girmesini istemediğimiz yüzeyleri Surface'den kapatıp yönetebiliriz. Evet, Horizontal Finish'te anlatmak istediklerim bu kadar. Diğer eğitim